Merhabalar, ben Avukat Gülce Murat. İzmir Barosu'na bağlı olarak avukatlık yapmaktayım. Bugün afet hukuku kapsamında veraset ilamı konusunu sizlere aktaracağım. Deprem sonucu ölüm meydana gelmiş ise ölenin mirasçılarının mirasçılık sıfatını ispat edebilmesi için öncelikle mirasçılık belgesi yani veraset ilamını alması gereklidir. Yasal mirasçılardan biri mirasçılık belgesini noterliğe veya bağlı bulunduğu yerdeki sulh hukuk mahkemesine başvurarak alabilir. Ancak 6 Şubat tarihli deprem sonrasında OHAL ilan edilen illerde bulunan veya OHAL ilan edilen illerden ayrılmak zorunda kalanların ülke çapındaki tüm sulh hukuk mahkemelerinden mirasçılık belgesi almak için talepte bulunabilecekleri, mirasçılık belgelerinin düzenlenmesinde öncelikle resmi kayıtların esas alınması, resmi kayıt bulunmaması halinde diğer muteber delillerin ikame edilmesi gerektiği düzenlenmiştir. Ayrıca belirtmek gerekir ki mirasçılık belgesi alınabilmesinin öncelikli şartlarından biri başvuru öncesinde mirasçı olunan kişinin ölüm kaydının nüfus siciline işlenmiş olmasıdır. Ancak doğal afetlerde kişilerin yakınlarını veya yetkililerin kimliklerini tespit edemedikleri kişileri defnetmek zorunda kalmaları yaşanabilecek ihtimallerden biridir. Böyle durumlarda doğal afetlerde vali veya kaymakamlarca görevlendirilen memurlar doğal afet sonucu vefat eden kişilerin öldüğüne yönelik bilgiyi nüfus müdürlüklerine iletmektedir. Buna karşın meydana gelen afetin büyüklüğü ve yaşanan kayıpların çokluğu sebebiyle aileler ve yetkililer tarafından bazı zamanlar zaruri olarak kayıtsız ve kimliği tespit edilemeden yapılan definler neticesinde nüfus müdürlüğüne bilgilendirme yapılamadığından kişiler hala sağ görünebilir. Teyit edilmemiş bilgiye dayanarak ölüm kaydının verilmesi de mümkün olmadığından bu noktada gayiplik ve ölüm karinesi hususları gündeme gelecektir. Eğer kişinin cesedine ulaşılamamış ancak öldüğü düşünülüyorsa kişinin ölümüne kesin gözle bakılan bir olayda kaybolduğu kabul edilir ve ölüm karinesi hükümleri uygulanır. Ölüm karinesinin uygulanması için hayatın olağan akışı içerisinde edinilen deneyimlerden kişinin sağ kurtulmasının imkansız olarak kabul edilmesi gerekir. Bunun için ayrıca bir mahkeme kararına ihtiyaç yoktur. Böyle bir durumda öldüğü düşünülen kişinin alt soyundan veya üst soyundan bir kişi veya mirasçıları nüfus müdürlüğüne herhangi bir süre geçmesini beklemeden yazılı olarak başvurabilir. O yerin en büyük mülki amirinin emriyle ölüm kaydı nüfus siciline işlenir. Ancak kişinin enkazdan sağ çıkmış olma ihtimali varsa bu halde gayiplik karinesi hükümleri uygulanır. Ölüm tehlikesi içinde kaybolan veya kendisinden uzun zamandan beri haber alınamayan bir kimsenin ölümü hakkında kuvvetli olasılık varsa başvuru üzerine mahkeme bu kişinin gayipliğine karar verebilir. Gayiplik durumunda mirasçı olabilecek kişiler kaybolan kişinin son yerleşim yerindeki sulh hukuk mahkemesine en erken depremden itibaren bir yıl sonra başvurabilir. 6 ay arayla iki kez ilan verildikten sonra kişinin yaşayıp yaşamadığı hakkında bilgi edinilemezse gayiplik kararı verilir ve ölüme bağlı haklar gayibin ölümü ispatlanmış gibi kullanılır. Doğal afetlerde aynı aileden birden fazla kişinin ölmesi ihtimal dahilinde olup Hangi aile üyesinin daha önce öldüğü tespit edilemezse birlikte ölüm karinesi geçerli hale gelecektir. Eğer mirasçılar mirası reddetmek istiyorsa ölümden itibaren 3 ay içinde ölenin son yerleşim yerindeki sulh hukuk mahkemesine sözlü veya yazılı beyanla bu haklarını kullanabilirler. Mirasçılar ölümü gerçek tarihinden daha geç öğrenmişse bu süre ölümü öğrenmelerinden itibaren işleyecektir.